Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Burada 4x4'lük bir signpost ezberledim. Burası 1 sağa gidiyor 2, sola gidiyor 3. O şekilde signpost 4x4. Burası 180 derece çevrilmiş hali. Burası 90 derece sağa, burası 90 derece sola çevrilmiş hali 4 signpost. Buradaki 4 signpost da yukarıdakinin simetriği. Mesela yukarıda burada bir sol yukarıdaysa burada sağ yukarıda. Solu sağa alıyoruz. Yani o şekilde simetrik hali, yani rakamların konumunun simetrik halini elhamdülillah Rabbil alemin. Ben bunları elimle takip ederek uyguluyorum böyle. Yani elimle uyguluyorum bunların rakamlarını hatırlıyorum. Sağa çevrilmiş halinde rakam nerede, sola çevrildiğinde nerede, simetrinde nerede, onları zihnimde hızlandırmaya çalışıyorum elhamdülillah Rabbil alemin. Yani hem zihinsel egzersizlerle ilgileniyorum, konum oyunlarıyla ilgileniyorum, hem de elle okuma tekniğini uyguluyorum elhamdülillah Rabbil alemin. İkisini birleştirdim. Sadakalar lazım.